Merhaba, deniz mahsullerinden gidiyoruz. Fırında levrek tarifim var, buğulama. Kaya levreği aldım, büyükçe bir kaya levreği, 2 tane hatta. Fırına vereceğim. Çok hani kolay olacak, çok kısa sürede pişecek bir şey. Ama misafir için de hem çok lezzetli hem görünüşü de bayağı göz dolduran hoş bir tarif olacak. Deneyebilirsiniz eğer misafirleriniz geldiğinde böyle hoş sunumlu leziz bir balık yapmak isterseniz. Nelerimiz var bakalım. Evet, büyük kaya levreği aldım. 2 tane. Bunun tanesi böyle 800-900 gram kadar. Soğanları böyle ince ince halka şeklinde doğradım. Domates var, defne yaprağı, limon, biber, krema ve beyaz şarap kullanacağım sosu içinde. Buna isterseniz havuç, mantar, patates, istediğiniz sebzeyi koyabilirsiniz. Şimdi böyle büyükçe bir fırın kabım var. Onu içine birazcık zeytinyağı koydum. Şimdi zeytinyağında soğanları öldüreceğim önce. Evet, sarımsakları, domatesleri de koydum. Şimdi bu aşamada biraz altını açayım. Beyaz şarap ilave ediyorum. Bir kadeh, bir buçuk kadeh kadar yeterli olacak. Onunla beraber biraz kaynasın. Sonra balığı koyup defne yaprağı beraber limon dilimleriyle. Burada biraz limon suyu da sıkabilirsiniz içine. Sonra fırına vermeden dilim olarak da ilave edeceğim ayrıca. Evet, şimdi balıkları da içine koyuyorum. Bu abinin biraz boyu uzun geldi. <laughs> Şöyle. Bunun kuyruğunu kesmem gerekecek. Sığması için. Çünkü ilk başta birazcık kapağını kapatacağım. Şu suyundan bu sebzelerini birazcık içine koyarak fırında kapağı kapalı bir şekilde iyice domatesler de suyunu verecek. Bir yaklaşık herhalde bir yarım saat yeterli. Yarım saat kadar pişireceğim. Burada limon dilimi kesip üzerine koyacağız.
Ve defne yaprağı. İsterseniz kekik, taze kekik varsa maydanoz, hepsini ilave edebilirsiniz. Limon dilimleri defne yaprağıyla süsledim. Biraz alttaki sosunu, soğanlarını, balığın böyle alarak içlerine içlerine koyarak fırına vereceğim şimdi. Kapağını kapatacağım. Şimdiden nefis görünüyor. Kapağı kapalı bir şekilde bir yarım saat kadar 180-190 derecelik fırında pişecek. Kremasını en son piştikten sonra ilave edeceğim. Şimdi bir yarım saat kadar pişti. Artık kremasını koyabilirim. Kremayı böyle ekleyip biraz karıştıracağım. Üstüne de dökeceğim. Bir 10 dakika daha piştikten sonra hazır. Evet, işte hazır. Muhteşem levrek buğulama. Kokusu enfes, tadı daha da güzel <laughs> eminim. Evet, bakalım şimdi misafirlerim balığımı nasıl bulacak?
Bunu sardırmış Damla. Kim? Buranın altında
Sohbet edeceksin.
Evet Billur, beğendin mi balığı?
Yediğim geldi mi sadece göstereceğim.
Çok beğendim. Çok sağlıklı bir menü olmuş.
<laughs> Senin için özel. <laughs>
Taze levrek yedik. Ondan sonracıma biraz bana sosunda tat var gibi geldi ama yokmuş meğersem.
Hayır yok. Soğanları biraz kavurunca şey oluyor.
Kremasından herhalde.
Hafif onun şekeri çıkıyor. Soğanlı şeker ekstra, hiç tatlı hiçbir şey yok.
Çok güzel. Çok beğendim.
Krema var sadece ve limon.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bize yaradı.
<laughs>
Sen canlıyım bak. Of, çok güzel kemirdim bayağı.
Duygucuğum, sen nasıl buldun? Ne oldu?
Vallahi gördüğünüz üzere <laughs> bütün tabağı bitirdim.
Ay Duygu, senin bu kadar iştahlı böyle saldırarak yemek yediğini sanırım nadir.
Ben aslında hep böyleyim de kimse bilmiyor. Çaktırmıyorum.
Ya <laughs> nasıl bu
Ben limonu yiyeceğim şimdi, o kadar güzel olmuş.
Hayır, senin lezzetli yemeklerinden diyeceğim.
kadar zayıf kal? Ya.
<laughs> Tabii ki şekerim. Senin lezzetli yemeklerinden hiç böyle değilimdir.
Öyle bakar bakar yemem.
Ay ben ekmekleri alırken yakalandım.
Damlacığım. Bayağı sarımsaklı ekmeğe yumulurken Damla.
O kadar güzel olmuş ki.
Sarımsaklı ekmeğin tarifi zaten var.
Muhteşem olmuş Deniz. Ellerine sağlık. Zaten gördüğün üzere her şeyi bitirdim.
Afiyet olsun.
Ve aldım başına belayı.
Afiyet olsun.
Ben her akşam gelirim artık buraya.
Gel gel. Aslı da öyle demişti, bir daha gelmedi. Onur.
Parmaklarımı yiyorum.
O hakikaten erken mi geliyor?
Birazdan kelleye başlayacağım.
Kelle.
Balığın kellesini yiyeceğim.
En güzel yeri yanakları.
Evet, biz yanaklarına girdik vallahi.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Bak ben yanaklarını yedim.
Başladın mı?
Yanaklar bitti vallahi. Acayip sıyırdık yani Onur'la.
Oo. Ama sosundan da alın. Onun sosuna ekmek batırmak lazım.
İnan sosuna evet, sarımsaklı ekmekten kaldıysa eğer batırırım yani.
<laughs> Bitti. Damla bitirdi.
Kaldı Onur benden.
Çünkü hepsini yedik.
Ben geldiğim gibi Onur'u
Damla bitirdi.
Çünkü kalmadı.
yedim.
Çünkü